Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Niye kasıyor? Normalde kasmıyordu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Roblox. Karakterim nasıl? Bordo bereli ama kırmızı bereli olacaktı. AVM oyunu oynuyoruz arkadaşlar Roblox'ta. Evet, şöyle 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 şöyle. Evet. Bana bir oradan kek verin bakalım. Burada bekliyorum sizi. Ben buranın patronuyum. Kulaklığım var. Kulaklığımı doğru düzgün verdiniz. İyi. Beremi de doğru düzgün verdiniz. İyi. Evet. Siz vermediniz bana. Burada dondurmacı abi bana verir. Kadın. Evet. Buradaki dondurmacı abla bana bir dondurma verir. Zaten dondurmamız var. Kardeşime de alayım ben dondurma. Evet, oturayım. Evet. Ne şey? Hadi. Lan dondurma ver lan bana. Sadece bir tane alabiliyormuşuz. Evet arkadaşlar, birinci katı yaptık biz. Ben. Birinci katı yaptık arkadaşlar. Birinci kat böyle bir yer işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İkinci katında yarımını kaldım arkadaşlar. Video çekeyim dedim. İşte böyle arkadaşlar, sadece iki yer oldu. Burada da çoğaltacağım arkadaşlar. Dev yapacağım, uzaylara kadar götüreceğim ben bunu. Evet, şu 62 hani işte paramızı alalım. Şöyle aldık. Aldıysak iyi. Beremizi mi değiştirsek ya? 81. Evet arkadaşlar, ben buradan alayım şöyle bir yer. Ne alsam? Mesela kütüphane iyi. Yani kütüphane. İyi ya kütüphane. İyiye benziyor kütüphane ya. Buranın sahibi nerede? He, kadın yine. Lan uyuma uyuma, biraz işine bak, uyuma uyuma. Bana bir oradan bir kitap ver. Mavi olsun ha. Mavi kitaplar. Mesela Kral Şakir. Versene lan. Vermiyor. Aa, vermiş. Ne yazıyor? Bembeyaz bir şey görünüyor orada. Hiçbir şey yazmıyor.
Neye bakmıştınız abi? Ben mi Kral Şakir kitabına ya? Hangisine abi? Burada yok mu ya? Var abi. Oturalım konuşalım seninle şurada. Kitabı elinden bırakabilir misin? Bıraktım abi. He. Abi şimdi Kral Şakir kitabı burada var da. Şimdi hangi rafta bulunur? K harfi raf bulunmalı. Yani K harfiyle başlayan raf. Ben gidiyorum ya, sizi mi dinleyeceğim ben? Ya ne yapıyorsun ya? La şaka yaptım ya. K harfi rafını bulmaya gittim. Ha, aldın mı? Aldım aldım. Neye bakmıştınız küçük bey? Ay küçük hanım. Evet. Ne bakmıştınız size soruyorum. Lan gözü kapalı. Çok değişik insanlar geliyor benim yere. Seni sevdim. Bordo bereli. Bordo bereli. Çek lan. Bordo bereli diyorum. Kırmızı bereli olacak. Ne yapsak arkadaşlar? Şunu alalım mesela. Bu yok bizde. Bu ne ya? Ayna. Yo ışık. Ne büyük ışık. Ama iyi ha ışıkçı da. Evet gidelim. Para alalım. Burası iyi oldu mesela. Üst kat. Bu ne? La paramız yok mu? Yok var aslında da. Boş verin. Hem ne yapsak ne yapsak? Hem bu neymiş? Bunu merak ettim mesela. Ya bu ne ya? Saçma sapan bir yer aldık. Oo. Bu banyo gibi bir şey mi ya? Bu ne? Hastane. Bence. Ya bu ne ya? Dur alalım bir şey. Bu neymiş? Çok saçma bir yer yaptım.
Lan. La açan birisi girmeye başladı ya. Çok saçma bir yer yaptım. Kitaplı kitap kütüphaneye kitap. Hayır, kitabın parasını ödedin değil mi? Değil mi? Değil mi? Şunu seçelim. Paramız yok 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 yok. Paramız yok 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 yok. Paramız yok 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 yok. Yok yok. Lan yürüyüşüme bak. Ne oluyor da ben böyle <laughs> yürüyorum lan? Düzelir misin? FıRt. 2. Ben de böyle yaparım. Çok param olsun diye. Bayağı param olsun diye ben de böyle yaparım. Ne var ki yani ya. Bence güzel oldu ikinci kat arkadaşlar. Sence nasıl oldu? Alt kata gidelim. Alt katı gösterelim. Şöyle bir yer burası. Birinci yer. İlk başta bunu yaptım. Bu ne bilenleriniz varsa. Bu neymiş? Bu da mis kokulu şey. Ama ben niye böyle koşuyorum? Yaşlandım mı ya? Ben bu kadın gibi olmak istemiyorum. Ben yaşlandım mı ya? Ben büyük dondurmayı almış. Nasıl yiyeceksin sen onu? Ya burayı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Burası dondurmacı, büyük dondurma veren kişi. Burası da kafe bir yer. Kafe gibi bir şey. Burası da balıkçı, balık balık. Akşam evde pişirirken bana haber ver de ben de geleyim, birlikte yeriz he. Tamam abi tamam. İçecek olarak ne olsun? Fanta Fanta. Fanta iyi gelir bunun yanına. Abi ya saçmalama, bunun yanına kola. Kola aynen kola. Tamam kola olsun. Hadi akşam görüşürüz. Görüşürüz. Çıkalım çıkalım. Dur ya, asansöre çık. Asansörden girelim. Birinci kat. Evet, ışınlandık. Şunu da alalım. Aldık. Evet aldık. Şunu da alalım.
Evet arkadaşlar. Yok. Evet. Yok. Evet. Yok. Evet. Ya ben niye böyle diyorum? Ben niye böyle koşuyorum? Ben niye böyle koşuyorum arkadaşlar? Yamuk yamuk koşuyorum ben ya. Bir şeyler oldu, ben büyülendim. Ne oluyor? Evet, hadi işimize bakalım. Burayı düzeltelim mesela. Ya biz burada yarım kaldık. Bitti yaşasın. E buranın şeyi nerede? Kara Fatma. Kara Fatma sen şimdi işine iyi bak, tamam mı? Burası neresiymiş? Bilmiyorum. İyi şeyler sat Kara Fatma, tamam mı? Tamam. Tamam patron. Şunu da alalım, şunu da, şunu da. Evet, aldık. Evet, gelelim arkadaşlar. Evet, şunu alalım şöyle. Şunu da şöyle alalım. Aldık. Şuradakini alalım şöyle. Bu asansör mü ne ya, boş ver. Şöyle, şu şöyle, şu da şöyle, şu da böyle. He, ben burayı biliyorum ya. Arkadaşlar ben bu arada boş verin. Şöyle şöyle. Evet, bitti mi? Bence burası şeydi arkadaşlar. Neydi ya? Sinema. Evet, burası sinema. Ben burayı biliyorum. Bence iyi oldu ha. Vallahi bence çok iyi oldu. Şunu şöyle yapalım. Şunu da şöyle. Ya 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 ya. Ya. Allah Allah. Uy. Evet, bitti burası da arkadaşlar. Film izlemek isteyenler oraya gidebilir. Burada boş boş şeyi izlemeyin. Boş yere izlemeyin işte. Hadi gidin sinema yerine. Boşuna para vermiyorsunuz siz.
Mesela şu. Bu ne? Evet arkadaşlar. Aldık. Şey neydi ya? Üçüncü katımızı da aldık. Yuhuu, yuhuu. Şu şöyle, şu şöyle, şu şöyle. Asansör şu, paramız yetmiyor. Daha paramız yeter yok. Hadi. Var. Hadi bir tane var. Denanay. Ne seçsek, ne seçsek. Şu. Paramız yetmiyor arkadaşlar. Paramız yetmiyor. Paramız, paramız ya. Of of. Yine mi ya? Yine mi ya? Yine mi ya? Yine mi ya? Ya ben öbür tarafa geçmek istiyorum. Bunun daha kolay yönü vardı. Ben o paralar dolana kadar ben de aşağı gideyim. Aşağı dedim, yukarı çıktım. Hadi götür beni. Yürüyen asansör çok yavaşsın. Merhaba karıncaya benzeyen abi. Ne aldınız siz oradan? Lamba mı aldınız? Lambamız iyidir. 500 lira. Şaka yaptım ya. Hemen gidiyor ya. Abi senin de kıyafetin falan güzelmiş ya. Ya bir de bizimkine bak. Bizimki de güzel de yani öyle. Bizden her çok şey alsın diye söyledim. Kara Fatma, işler nasıl gidiyor? İyi patron. Tamam. Küçük annem, kitap okumak nasıl bir duygu? Ya ben oturacaktım ya. Ha, küçük bey amca. Amca dememe de gerek yok. Küçük bey. Ama gözlüklü sakallı yine. Benim sakalım yok.
Evet, yukarı çıkayım. Para yatırayım. Vutti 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 vutti. Şöyle evet. Burayı da tamamlayalım yani burayı ne şey bırakmayalım. Ne bırakmayalım? Boş bırakmayalım. Evet. Yine paramız her zamanki gibi çok azalmış. Kıyafetçi. Allah. Arkadaşlar asansörden kaçıncı kata gidelim? Üçüncü kattayız zaten. Birinci kat. Yine gidelim arkadaşlar. Üçüncü kat. Evet. Hemen doluyor. Şunu şöyle alalım. Şunu da şöyle alalım. Bence güzel oldu. Kıyafetçi amca. Oo, lan bana şöyle siyah bir şey ver. Ya siyah bir şey ver diyorum ya. Siyah bir şey ver. Bana siyah bir şey ver oğlum. Ya sarı. Tamam, sarı ver bana. Ha tamam. Bu ne ya? Ben niye böyle koşuyorum ya? Of ya. Ben niye böyle koşuyorum ya? Tam bir özellik ya. What? What? Boş ver. Burayı almayalım bence. Boş ver. Paramız buna yetiyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Evet, yeniden görüşürüz. Hadi. Asansörümüzden inelim. Şöyle zıplayalım. Bacağımız kırılmadı. Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Devamı gelecek bu videonun arkadaşlar yarın. Evet. Yarın devamı gelecek arkadaşlar. Burayı yani 3. katı tamamlayacağız arkadaşlar. Yarın.
İki kat ol yani nasıl diyeyim ya, bugün ay yarın burayı tamamlayacağız arkadaşlar. İlk dördüncüyü de tamamlayacağız arkadaşlar. Yani yarın iki kat yapmış oluyoruz. Ondan sonra evet. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Videoya abone ol. Ay, kanalıma abone olup bütün videomu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Evet, hadi görüşürüz.